Haydi Kırşehir elli şehirden biri de sen ol, elli şehirden konum at, destek al, hakları yaşat. Büyük kaynakları olmayanlar, mahallesinde, köyünde, ilçesinde ya da şehrinde haklar için değişim hayal edenler, bir Haziran bir Ekim tarihleri arasında konum atın, Sivil Düşün'ün küçük ama etkili desteklerinden faydalanın. Sivil Düşün bugün itibarıyla bir Haziran iki bin yirmi bir Türkiye'nin elli şehrinden başvuruları kabul etmeye başlıyor. bir Ekim iki bin yirmi bire kadar devam edecek bu dört aylık özel dönem boyunca, aşağıdaki illerden sivil toplum örgütleri, aktivistler ve haklar için çalışmaya istekli olanlar, Konum At Destek Al çağrısıyla, yaşadıkları yerde hakları koruyup geliştirecek hayallerini gerçekleştirmeye çağrılıyor. Konum At Destek Al çağrısından yararlanabilecek elli şehir şunlar: Kırşehir, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Yalova, Kocaeli, Aydın, Uşak, Kütahya, Bilecik, Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Bolu, Afyon, Burdur, Konya, Kırıkkale, Çankırı, Amasya, Yozgat, Nevşehir, Niğde, Kayseri, Tokat, Sivas, Kahramanmaraş, Osmaniye, Kilis, Adıyaman, Erzincan, Gümüşhane, Giresun, Trabzon, Bayburt, Tunceli, Bingöl, Erzurum, Artvin, Ardahan, Erzurum, Kars, Ağrı, Bitlis, Siirt, Batman. Sivil toplum örgütü ve aktivistlerin hakları odağı alan çalışmalarına küçük, kısa dönemli ama etkili destekler veren Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı, bir Haziran bir Ekim tarihleri arasında, büyük kaynakları olmayan, kendi yağıyla kavrulan, belki de şimdiye kadar yaşadığı yerin sınırları dışına hiç çıkmamış olanlara özel bir çağrıda bulunuyor. Tüm ülke çapında yaşanacak değişimlerin, öncelikle herkesin kendi yaşadığı yerde atacağı adımlarla başladığı hatırlatılan çağrıda, fikir ve hayallerini hayata geçirecek imkanlara sahip olmayanların desteklere kolayca başvurabileceğine dikkat çekiliyor. Konumunuz yukarıda sayılan şehirlerden biri ise öncelikle, hakları yaşatacak hayallerinizi hayata geçirmek için neye ihtiyacınız olduğuna karar vermeniz gerekiyor. Başvuru sahipleri, dört destek kategorisi olan Geliştir, Duyur, Etkile ve Güçlen arasından kendilerine uygun olanı seçerek tek adımda başvuru formunu dolduruyorlar. Zahmetli hazırlık aşamaları ya da bitmek bilmeyen değerlendirme süreçlerinin olmadığı sivil düşün desteklerinde herkes, başvurusuna çok daha kısa sürede dönüş alarak çalışması için hızlıca kolları sıvayabiliyor. Sivil Düşün ekibi, başvuru sahibine tüm süreç boyunca rehberlik ve yol arkadaşlığı da yapıyor. Konum At Destek Al'a başvurarak yeni beceriler geliştirebilir, söz ve yetki sahiplerini etkileyebilir, sesinizi duyurabilir ya da organizasyonel kapasitenizi güçlendirebilirsiniz. Kategoriler hakkında detaylı bilgi almak için tıklayın.
Destekler hakkındaki tüm bilgi ve rehberlere ulaşmak için tıklayın. Sivil Düşün destekleriyle hakları yaşatmak yolundaki hayallerini gerçekleştirmiş olanların çalışmalarını inceleyin.